Bir baktım burada sesler falan geliyordu. İşte şu karşı tarafta bir bayan bağırdı, bana seslendi. Baktım köpek çocuğa saldırıyor. İşte koştum hani elimden geleni yaptım. Kimin çocuğu da olsaydı zaten aynısını yapardı. Bu karın bölgesine bir ısırma vardı kollarında ve bacağında. Bayağı bir hırpalamıştı köpek onu. Valla işte durum bundan ibaret. Yetkililerden bundan sesleniyorum buradan. Burada köpek barınağı var. Dışarıdaki köpekleri getiriyorlar, burada aşısını yapıyorlar. Burada tekrar köpekleri aynı yere götürmüyorlar. Burada bütün köpekleri burada salıyorlar. Bütün köpekler de haliyle TOKİ'ye geliyor. O yönden yani buradan yetkililere sesleniyorum. İnşallah bir önlemini alırlar yani.
Ben oturuyordum. Köpek bana saldırdı.
Nerede saldırdı?
Turgut Özal az aşağısında.
Evet.
Orada ya tuttu beni. Turgut'a kadar sürükledi.
Evet.
Turgut'tan sonra ondan sonra bir tane abi beni kurtardı.
Evet.
Sonra bir tane kız da ambulansı aradı. Sonra abi de veterineridir nedir onu aradı.
Bir karnını bana açsana bakayım. Yarana bakayım. Bir kolunu kaldır. Tamam. Bacağın bir diğer koluna da bakabilir miyim, her iki koluna? Tamam. Tamam.
İşte köpek çarpmış, onu yakalamışlar. Bayağı köpek saldırmış. Ya o sokakta oynuyor. Bütün ben onu biliyorum da.
Ne de biliyorsun?
O arkadaşlarını ikinci adamı orada oynuyor.
Tabii komşu, komşu, tabii, tabii.
Ben bunu kesin. Havayı keden evde
Çabuk çabuk kardeşini bul gel.
Gel.
Çabuk. Ya bunun kardeşidir ha. Söyle.